Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf biyoloji kazanım kavrama testlerimizden 13 numaradayız. Hücre zarından madde geçişleri ile ilgili bir testimiz. 11 tane sorumuz var. Birincisiyle başlıyorum. Birinci sorumuzda kanal proteinleri ile ilgili bir soru sormuş. Yukarıda kanal proteinleri ile ilgili bir paragraf var, bilgi vermiş. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır? Yukarıyı okuyalım. Bu proteinler iki bölümde incelenir. Proteinler, şimdi hücre zarı fosfolipid tabakasından oluşuyordu biliyorsunuz. İki katlı bir fosfolipid tabakası. İşte bu proteinler fosfolipid tabakasına gömülmüş halde yer alıyor. Hidrofobik kısmına girmiş halde yer alıyor. Hidrofobik kısmı suyu sevmeyen kısmı demekti. Hidrofobik kısımları polar olmayan amino asitleri içerir. Hidrofilik yani suyu seven kısımları ise zarın her iki yüzeyinde sulu çözelti ile temas halindedir. Bazı iç proteinler molekülleri kendilerine bağlayarak ve şekil değiştirerek taşırken bazı çeşitleri suyu seven bir kanal oluşturarak maddeleri taşırlar. Yağ tabakaları yani fosfolipid tabakası arasında kanal oluşturarak madde taşınmasını sağlayan bu proteinlere kanal proteinleri denir. Kanal proteinleri ile ilgili hangisi yanlıştır? Bir kere önce şunu düşüneceğiz. Hücre zarından hangi maddeler geçer? Kesinlikle monomerler yani küçük maddeler geçer, büyük maddeler geçemez. Küçük maddeler kanal proteinleriyle alınıp taşınacak. Su da zaten küçük bir madde olduğu için zardan kolaylıkla geçecek, bir numara doğru. 2. Bazı çeşitleri her zaman açıkken bazıları belirli bir sinyale tepki olarak açılabilir ya da kapanabilir. Bunu nereden anlayabilirim? Şurada bir cümle geçmişti bakın. Bazı iç proteinler molekülleri kendilerine bağlar ve şekil değiştirerek taşır. Bazıları da başka bir şekilde taşıyor. Hidrofilik bir kanal oluşturarak taşıyor. Yani bunu neye göre yapıyor? Gelen maddeye göre, gelen sinyale göre. Sinyal farklıysa farklı tepki verebiliyor. Açılıp kapanabiliyor. Bu da doğru. Şuradaki cümlelerden anladım bunu. Peki kanal proteinlerinden polimerler geçebilir mi? Hayır. Kanal proteinlerinden polimerler geçemeyecek. O zaman yanlış olanını bulduk. Ceyhan diyoruz, bir numarayı yaptık. İkinci soruya geçiyorum şimdi. Difüzyon ile ilgili hangileri aktif taşıma içinde söylenebilir? Bir kere difüzyon pasif taşımanın bir çeşidiydi. Pasif taşımanın genel kuralları şöyleydi. Pasif taşıma hem canlılarda hem cansızlarda gerçekleşir ve enerji harcanmaz diye genel bir kuralımız vardı. Difüzyon çeşitleri de iki tane. Bir basit difüzyon var, bir de kolaylaştırılmış difüzyon var. Burada muhtemelen soruda ikisini de birden düşüneceğiz. Hem basit difüzyonu hem kolaylaştırılmış difüzyonu düşüneceğim. İkisinin ortak özellikleri olduğu gibi farklı özellikleri de vardı.
Aktif taşımaya geliyorum. Aktif taşıma ise enerji harcanır da aktif taşımada. O yüzden aktif deniyor zaten. ATP harcanır. Bir de aktif taşıma sadece canlı ortamlarda ve canlı hücrelerde görülür. Özetledim konuyu. O zaman hem difüzyon için hem aktif taşıma için ortak olan hangisidir? Cansız ortamlarda gerçekleşir demiş. Bu ortak mı? Değil. Aktif taşıma sadece canlı ortamlarda gerçekleşir demiştik. Bunu eliyorum. Bir numara olanları eledim. Taşıyıcı proteinler görev alır. Aktif taşımada taşıyıcı protein var. Doğru. Kolaylaştırılmış difüzyonda da taşıyıcı protein var. O zaman ikisi için ortak diyebilirim ben bunu. Ama soru yani kolaylaştırılmış difüzyonu değil de basit difüzyonu soran bir soru olsaydı 2 numaralı maddeyi almazdım tabii ki ama difüzyonla ilgili genel bir soru sorduğu için bunu aldım. 3. İki ortam arasında yoğunluk farkını azaltır demiş. İki ortam arasındaki yoğunluk farkını azaltmaz. Bu ikisi için ortak değil. Difüzyon için ortak. Difüzyonda iki ortam arasındaki yoğunluk farkı gittikçe birbirine yaklaşırken aktif taşımada iki ortam arasındaki yoğunluk farkı gittikçe arası açılıyordu. O zaman ortak olan Bursa olmuş oluyor. 3 numaraya geldim. Hücre zarının yapısında hücrelerin birbirini ve kimyasalları tanımasını sağlayan, bakın tanımayı sağlayan diye ipucu vermiş bana zaten, glikoprotein ve glikolipid gibi moleküller bulunur. Bunlarla ilgili hangisi doğrudur? Glikoprotein ve glikolipidler her hücrede miktarı, dağılımı birbirinden tabii ki farklıdır hücrenin özelliğine göre. Bu doğru. Bu ikisinin görevi hücrelerin birbirini tanımasını sağlamak hem de hücre zarının özgürlüğünü sağlamak. Özgürlük ne demek? Kendine has olmak demek. Her hücrenin kendine has bir özelliği var. İşte bu kendine haslığı yani özgürlüğü bu iki protein sağlar. Bu da doğru. 3. Az önce söylemiştim zaten görevini. Tanıma görevi yapar. Diğer mikroorganizmaları, diğer hücreleri tanıma görevi yapan yine bu iki moleküldür. O yüzden cevabım Edirne. Dördüncü soruya geldim. Hücre zarı seçici geçirgendir. Yani bazılarını geçirir, bazılarını geçirmez. Ve geçirdiği maddelerden bazıları da daha kolay geçer, bazıları daha zor geçebilir diye kuralım vardı. Bu kurala göre hangisi doğrudur? Bu bir bilgi sorusu tabii ki. Bunu bilmek lazım. Ben hemen söyleyeyim. Nötr atomlar negatiflere göre daha kolay geçer. Negatifler de pozitif iyonlara göre daha kolay geçer. Bu kuralı bilerek çözmemiz lazım tabii ki. O zaman bir numarada nötrler negatif iyonlara doğru giderken Daha kolay geçer. Evet, bu doğru. 2. Peki pozitifler negatiflere göre daha kolay geçer mi? Hayır, tam tersi olacak demiştim aşağıda. Negatifler pozitiflere göre daha kolay geçmesi gerekirdi. 2 numarayı eliyorum. Yağda eriyen vitaminler suda eriyen vitaminlere göre daha kolay geçer mi? Hücre zarının özelliği şöyleydi. Hücre zarında fosfolipid tabakası vardı. İki katlı yağlardan oluşmuştu. Yağlardan oluştuğu için zaten hücre zarı yağda eriyen vitaminler suda eriyenlere göre çok daha kolay geçecek. İki katlı fosfolipid tabakası var çünkü. Yağı çözen maddeler yağda çözünenlere göre daha kolay geçer mi? Yağı çözen maddeler kimler? Örneğin alkol, aseton gibi kimyasal maddeler, benzen, kloroform gibi kimyasal maddeler yağı çözer. O yüzden bir hücre zarı bu kimyasal maddelerle karşılaşırsa yağı çözdükleri için daha hızlı ve kolaylıkla geçeceklerdir. Bu da doğru. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu. 1, 3 ve 4. Hücre çeperinin özelliklerini bir düşünelim. Hücre çeperi hem bitkilerde var, hem bakterilerde var, hem mantarlarda var. Bu üç canlı grubunda var ama üç canlı grubunda çeperin içeriği birbirinden farklıydı. Bize tabii bitkilerle ilgili olanı sormuş. Ben bitkileri düşüneceğim şu anda. Bir bitki hücresi çiziyorum size. Biraz yamuk bir şekilde oldu ama. Bu hücre zarı, üzerindeki ikinci katman ise hücre çeperi. O zaman hücre çeperi, diğer adıyla hücre duvarı, evet hücre zarının dışında yer alır. Bir numara doğru. Hücreyi dış etkilerden korur, evet. Hücre çeperi ile ilgili bilmemiz gereken şey tam geçirgendir. Tam geçirgen demek her şeyi geçirir, ayırt etmeden her şeyi geçirir. Ama hücre zarı öyle değildi hatırlarsanız, zar yarı geçirgendir. Çeper ise tam geçirgendir. Karbonhidrat yapılıdır, evet. Hatta hangi karbonhidrat vardı hücre çeperinin içinde? Bitkiler için söylüyorsak eğer, selülozdan yapılmıştır hücre çeperi. Selüloz da bir çeşit karbonhidrattı, polisakkaritti hatta. O zaman hangileri doğrudur? Hepsi doğrudur arkadaşlar. Altıncı soruya indim. Hücre zarı ile ilgili. Çift katlı yağ tabakası bulunur. Evet doğru. Hatta bu yağ tabakasının ismini düşünün. Fosfolipitti. 2. Proteinler yağ tabakasının yüzeyinde kısmen ya da tamamen gömülüdür. Evet, hatta birinci soruda bahsetmiştik kanal proteinleri diye. Bu da doğru.
Yağ ve proteinlere bağlı karbonhidratlar reseptör görevi görür. Bakın az önceki soruda glikoprotein ve glikolipidlerden bahsetmiştik ya, bundan bahsediyor. Evet, reseptör görevi görür. Hepsi doğru. Bunların hepsi hücre zarında yer alır zaten. Hücre zarının görevlerinden bahsetmiş. Yedinci soru. Burada bir hücre zarını sembolik olarak çizmiş. Hücre zarından bazı maddelerin geçtiğini görüyorum. Hangisi kesinlikle söylenir? Şu kesinlikle ifadesi çok şey değiştirir arkadaşlar. Şimdi şu çizmiş ya, bunun ismi fosfolipid. Fosfolipidleri iki katlı çizilmiş görüyorsun zaten altta ve üstte. Şurası por. Por boşluk demekti. Bu porlardan A maddesi geçmiş. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane nokta var burada. Şurada da 3 tane nokta var. Bu noktaları şunun için veriyor. Çok yoğundan az yoğuna geçiyor demek istiyor. A maddesi çok yoğundan az yoğuna doğru porlardan geçmiş. B maddesine bakıyorum. Burada çok var, şurada ise hiç yok. O zaman B maddesi de çok yoğundan az yoğuna doğru geçiyor. Okun yönünden anladım bu arada bunu. Bu da taşıyıcı proteinlerden geçmiş. C maddesine bakıyorum, direkt yağların içinden geçmiş. C maddesi de çok yoğundan az yoğuna doğru geçmiş. Bunları önce şeklin üzerinde ben bir gördüm. Tespit ettikten sonra bakıyorum. A oksijen gazıdır. A oksijen gazı pek tabii ki olabilir. Oksijen olabilir, karbondioksit olabilir. Bunlar porlardan kolaylıkla geçer. Ama peki kesinlikle mi oksijen gazıdır? Belki karbondioksit. O yüzden kesin olarak bunu doğru alamıyorum. B glikoz olabilir mi? Olabilir. Evet, B glikoz olabilir. Çünkü glikoz bu şekilde taşıyıcı proteinlerin yardımıyla, yani kolaylaştırılmış difüzyonla geçerdi. Ama kesinlikle glikoz mudur? Şimdi kolaylaştırılmış difüzyonla glikoz geçer, galaktoz, fruktoz ve amino asit de geçebilir. Bu moleküller kolaylaştırılmış difüzyonla geçebilir. Kesinlikle glikozdur diyebilir miyim? Bilmiyorum ki, nereden bileceğim? Belki fruktoz geçmeye çalışıyor. C, yağda çözünen bir vitamin midir? Yani şekil pek tabii ki benziyor. Yağda çözünen bir vitamin olabilir. Olabilir. Ama kesinlikle yağda çözünen bir vitamin midir? Belki yağı çözen bir şey geçiyor. Belki alkol geçiyor buradan. Buna da kesinlikle diyemiyorum. 4'e geldim. 3 maddenin de geçişinde yoğunluk farkı önemlidir. Evet, hatta ilk onu keşfetmiştik. Bakın hepsinde çoktan aza doğru gidiyor hatta. Yani burada bir yoğunluk farkından söz ediyorum. Kesinlikle söyleyebileceğim cevabım buydu.
8 numara laboratuvarda kullandığımız malzemelerle ilgili bir soru. Eğer bunları gördüyseniz hatırlamanız tabii ki kolay olur. Görmediyseniz de tanımlardan ipucu alarak çözeceğiz bunları. İçerisinde sıvı, katı maddeler ilave edilebilen, ısıya dayanıklı, ince uzun, bir tarafı kapalı, bir tarafı açık, camdan yapılmış deney aracına ne denir? Cam tüp denir. E şıkkında var. Çıkmadı şurada. Cam tüp denir. İkinciye geldim. Sıvıların ve çözeltilerin hacmini ölçmek için kullanılan ve üzerinde milimetrik işaretlerin olduğu, milimetre cinsinden anlayabildiğimiz bölmeler bulunan cam kaplara ne denir? Şıklara baktığımda dereceli silindiri gördüğümde anlayabiliyorum buradan ipucuyu. Bu da dereceli silindir. Mezür yani. Deneylerde kesim işlerinde kullanılan araçtır. Kesim işlerinde kullanılan bir tür bıçağa benzeyen bisturi. Su emme özelliğinden dolayı ihtiyaç duyulan deneylerde kullanılır. Kurutma kağıdı. Burada verilmeyen şey beher. Beherin tanımı verilmemiş arkadaşlar. 8 numarayı bitirdim. 9 numaraya geçiyorum. Difüzyon ile ilgili. Düşüneceğim. Hangileri difüzyonla geçemez? Bir kere difüzyonla monomerler geçer, polimerler geçemez. Klasik bir kuralım. Oksijen basit difüzyonla geçer. Glikoz kolaylaştırılmış difüzyonla geçer. İkisi de difüzyon neticede, ayırt etmiyorum. Evet, bu da monomer, ikincisi de monomer, üçüncüsü bir polimer. Polimer olduğu için onu almayacağım. Suda bir monomer, bu da difüzyonla geçer. Yağ ise bir polimer demeyelim ama büyük bir madde olduğu için bunu da eliyorum. Yani hangisi geçemedi? 3 ve pardon, hangisi geçemedi? 3 ve 5 geçemedi. Evet. Cevabım bu. 10 numaraya geldim. Hangisi hücre zarından madde geçişlerinde difüzyon hızını etkileyen faktörlerden birisi değildir? Difüzyon hızını neler etkiler? Mesela sıcaklık yükselirse difüzyon hızı da artar. Yayılma daha hızlı olur. Örneğin parfümün soğukta sıkarsanız kolaylıkla kokusunu belki duymayız ama duyarız ama daha yavaş duyarız. Sıcakta bir parfümün kokusu ise çok daha hızlı yayılır. Bu örnekten düşünürsek sıcaklık difüzyonun hızına etki eder. Molekülün büyüklüğü arttıkça porlardan geçişi zorlanacaktır. O yüzden molekül büyüklüğü arttıkça difüzyonun hızı azalır.
Bu ikisi etkili. Yoğunluk farkı arttıkça difüzyonun hızı artar. Por sayısı arttıkça difüzyonun hızı artar ama ATP miktarı ile alakalı bir şeyimiz yok difüzyon hızıyla ilgili. Son soruya geldik. Basit difüzyona ait hangileri doğru değildir? Basit difüzyon, örneğin oksijenin ve karbondioksitin geçişi gibi, buna basit difüzyon diyoruz. Basit difüzyonda taşıyıcı proteinler hayır kullanılmaz. Taşıyıcı proteinler kolaylaştırılmış difüzyonda vardı. ATP harcanmadan gerçekleşir demiş. Evet, basit difüzyonda ATP harcanmaz, bu doğru. Cansız ortamlarda gerçekleşmez demiş. Basit difüzyon canlı ortamlarda da cansız ortamlarda da her ikisinde de gerçekleşir. Cansız ortamlarda da gerçekleşir çünkü ATP'ye zaten ihtiyacı olmadığı için, enerjiye ihtiyacı olmadığı için gerçekleşmek için cansız ortamlarda gerçekleşmesinde bir sakınca yok. Enerjisiz de buralarda gerçekleşebiliyor. O zaman yanlış olanları keşfettik. Denizli 1 ve 3 yanlış. Böylece hücre zarı ile ilgili madde taşınmaları ile ilgili bir testimizi çözmüş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar diliyorum.